Lütfen söyler misin? Benim her zaman neşeli olan kardeşim bugün neden böyle üzgün? Seni üzen bir şey mi var?
Sen benim ablamsın. Bunu bilmen gerekir. Yani her şeyi yüz ifademden anlaman gerekir.
Ama yüz ifadenden hiçbir şeyi anlayamıyorum. Seni nişan gününde bu kadar mutsuz yapan şey nedir? Önemsiz konular hepinizi üzüyor. En azından bana ne olduğunu söyleyebilirsin. Benim için yapabilirsin. Söylesene, ne oldu?
Neden mutlu olayım ki? Sıkıcı bir adamla evleniyorsun. Lütfen bana öyle bakma. Beni azarlamayı aklından bile geçirme. Ben senin kardeşinim. Sana neler hissettiğimi söylemeye hakkım var. Ayrıca sadece bu değil. Prithvi'yi sevmiyorum. Eğer bu akşam Prithvi yerine Rişap, Karan ya da Samir'le nişanlansaydın senin adına çok mutlu olabilirdim abla. Çünkü onlar iyi insanlar ama Prithvi değil. Bu arada Samir senin için bir seçenek değil.
Neden? Beni herhangi bir erkekle yakıştırabilirsin. Sorun değil. Samir neden olmasın ki? Öyle değil mi?
Hayır. Hayır, bu olamaz.
Neden?
Çünkü ben yani olmaz çünkü evet, çünkü o ailenin en küçüğü ve sen büyüksün. Yaş farkı olduğu zaman
Tamam, şimdi açıklamayı bırak. Dürüst bir cevap istiyorum. Bu arada bugün Bayan Karina'nın doğum günüydü. Samir'in sana karşı hislerinin olup olmadığını öğrenebildin mi bari?
Abla, bu seni hiç ilgilendirmez, tamam mı? Lütfen, ben senin gibi yanlış biriyle nişanlanmıyorum. Lütfen beni dinle abla. Hala bir şansın var. Kararını değiştirmek için henüz geç değil. Bak abla, ben söyleyeceğimi söyledim. Eğer anlamadıysan gidiyorum.
Hayır, dur. Tamam peki. Bana istediğin her şeyi söyleyebilirsin. Seni dinleyeceğim ama beni yalnız bırakma. Aslında ben de çok tuhaf hissediyorum.
Kesinlikle. Çok tuhaf hissediyorsun. Çünkü vicdanın ve kalbin sana bir şeyleri yanlış yaptığını söylüyor. Yanlış bir şey yapıyorsun. Sen başkasına aitsin abla.
Bana sorarsan kendine Prithvi'den çok daha iyi bir hayat arkadaşı bulabilirsin. Mesela Karan. Bence bunu bir düşünmelisin. Karan harika biri. Prithvi ise zavallının teki. O adam seni hep rahatsız ediyor abla. Çünkü Prithvi olay çıkarmayı çok seven biri.
Ben de Karan'la aranızda geçenleri yanlış anlamıştım. Ama aranızda böyle bir şey yoktu. Bugün de beni başka bir kızın yanında gördüğün için bu durumu yanlış anladın.
Abla, sence o adamdan iyi bir koca olur mu? Söylesene. Prithvi hiç gözlerinin içine bakıp ona karşı hislerinin olup olmadığını sordu mu? Sormadı. Çünkü o nişanlanacağı kişinin ne hissettiğini önemsemiyor. Sen hiç Prithvi'yi gülümserken gördün mü? Hayır. Çünkü sadece iyi insanların yüzü güler. Karan gibilerin. Karan hangi durumda olursa olsun mutlaka yüzünü güldürecek bir şeyler yapıyor abla. Senin Karan'la sürekli tartıştığını biliyorum. Ne kadar kavga etseniz de birbirinizden kopamıyorsunuz. Bence bunu bir düşün abla. Onunla sürekli tartışmazsan ve ona sataşmazsan Karan'ın romantik tarafını da görebilirsin bence. Karan herkese mavi boncuk dağıtıyor. Ama bunu şaka olarak yapıyor. Düşünüyorum da Karan sana aşık olursa onun daha önce görmediğin bir tarafını göreceksin.
Sen de benim hissettiğimi hissediyor musun bakalım?
Yeter artık Shristi. Bu konuda konuşmaktan vazgeç.
Nedenmiş? Neden susayım ki? Senin Karan'la ne sorunun var abla? Onu ciddi bulmadığın için mi istemiyorsun? Ama bu onun karakteri. Herkesle iyi olabilir. Bu seni sevmesine engel değil. Radya'yı hatırlıyor musun? Karısının adı neydi? Rukmani. Sen de Rukmani gibi Karan'ın karısı olacaksın. Seni hep mutlu edecek.
Lütfen saçmalamayı kes artık. Bu kadar yeter.
Hayır. Ben sadece hakikati anlatıyorum ama seni hiç etkilemiyor. Çünkü sen geleneklerden başka hiçbir şeye önem vermiyorsun. Toplumu ve gelenekleri niye bu kadar önemsediğini anlamıyorum abla. Sana nişanlandığın adamla evlenmek zorunda olduğunu kim söyledi söyle.
Karan evlenmek istemiyor. Bunu kendisi söyledi. Bırak beni, kimseyle evlenmek istemiyor. Anladın mı? Unut gitsin.
Bir dakika. En iyi istemiyorsun. Peki onu en iyi yapan kişiyle evlenir misin?
Ne?
Karan bana bu zamana kadarki bütün başarılarımı Rişab'a borçluyum demişti. Bence Rişab'la evlenebilirsin abla. Rişab bunu kabul eder. Rişab Prithvi'den çok daha iyi biri.
Ah,
Buraya ilk geldiğimizde Rişab'ın bize ne kadar yardım ettiğini unuttun mu? Rişab hep zor zamanlarımızda yanımızda oldu.
Yarın biz de buluşuruz.
tamam.
Peki Prithvi bizim için ne yaptı? Bize hiç yardım etti mi? Hayır.
Bana istediğini söyleyebilirsin. Düşünce tarzını değiştirsen iyi olur. Shristi, Prithvi ile hayatımızın önemli bir noktasındayız. Artık kararımı değiştirmem mümkün değil. Neden anlamıyorsun?
Bu doğru değil abla, yanılıyorsun. Kararını değiştirmek için zamanın var.
Sen neden bahsediyorsun? Bahsettiğin şeyler için artık çok geç. Gelecekte ne olacaksa kabulüm. Bu konuda bir sorunum yok. Yani kaderime razı oldum ben. Dinle kardeşim. Biz bu dünyada yalnız değiliz. Birlikte olduğumuz birçok insan var. Bizim aldığımız her karar sevdiklerimizin hayatını doğrudan etkiler. Hatta hayatlarını değiştirir. Sadece kendi mutluluğumuzu düşünemeyiz. Çünkü sevdiklerimizin bizi onaylaması önemlidir. Canımızın istediği her şeyi yapamayız. Bunu yaptığımız zaman sevdiklerimizin umutlarını yıkarız. Ben buna cesaret edemem.
Sevdiklerim derken annemden bahsediyorsun, öyle değil mi? Sırf annemin umutları ve insanların diyeceği şeyler yüzünden mutluluğundan vazgeçemezsin. Prithvi iyi bir adam değil abla. Daha kaç kez söyleyeceğim. Neden beni dinlemiyorsun?
Bu doğru değil. Kafanı çok yoruyorsun. Kendini strese sokma.
İyi tamam. İnadından vazgeçecek gibi görünmüyorsun. Yani ben ne desem boş.
Ha bekle. Nereye gidiyorsun?
Anneme yardım edeceğim. Misafirler gelmeye başlamıştır. Zaten sen beni dinlemiyorsun. Kendi bildiğini okuyorsun. İstediğin buysa git ve Prithvi ile evlen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.